Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 3 oynayacağız. Oyunu yeni açtım. Yeni yükledim. Daha şey moduna. Şöyle antrenmanımızı bir yapalım. Güzel. Şöyle tekme. Arkadaşlar sesi olduğu için özür dilerim. Karşımda ne diyeyim, çalışma yapıyorlar da o yüzden arkadaşlar. Evet. Biz şöyle oyunumuza odaklanalım. Oyunun sesini de açayım da hatta. Oo, güzel vuruyor. Ama yetmez arkadaşlar. Şöyle güzel. Evet arkadaşlar, güzel vurdum. Güzel vurdum. Hadi hadi. Uf. Arkadaşlar umarım bu video hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Eğer bu video güzel bir beğeni ve güzel bir şey izlenme sayısına gelirse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hatta yeni serilerimiz bile olacak. Gördüğünüz gibi kazandık. Antrenmanımız güzel geçti gayet. Devam et. Oo. Güzel. Şöyle bakarsak hızlı oynanışın hadi savaşlar. Öğretiyor arkadaşlar. Bence güzel. Güzel arkadaşlar. Devam et. Hadi bakalım. Umarım hoşunuza gider. Evet, başladı oyunumuz. Güzel. Evet, karşımıza güzel. Ben buyum arkadaşlar. Adımı tam yazamamışım. Kerem. Kerem benim. Evet. Evet, güzel. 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 Evet, Allah belanı. Ve sonra Allah. Evet. Güzel. Çak. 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 İlk round benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk round aldık. İkinci round.
Çak. Arkadaşlar gördüğünüz iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bana bir kere bile vurmasına izin vermeyin. Arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Umarım bu video hoşunuza gidiyordur. Benim hoşuma gidiyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı da gelecek arkadaşlar. Saat kaç? Bu videodan sonra sizlere güzel bir tane tır simülatör oyunu oynayacağız. Devam edelim. Devam et. 18 lira arkadaşlar. Bence güzel. Güzel. Evet, girelim arkadaşlar. Ücretsiz. Şöyle kartımızı alalım. Ücretsiz. Gördüğünüz gibi parçaladık. Oo, yeni eşya. Güzel. Güzel. Ekipmana gidelim arkadaşlar. Kuşanalım. Ben sevdim arkadaşlar. Umarım siz de sevmişsinizdir. Yorumlara oynamamı da istediğiniz oyunlar varsa onları da yazabilirsiniz. Dövüş. Arkadaşlar ama kesinlikle bu oyun çok iyi arkadaşlar. Ücretsiz. Oo. Nice. Fena, uş, fena başladı. Fena başladı. Ya yavrum. Of, of, hayır. Evet, hadi. Hayır. Hadi. Güzel, güzel. Güzel. Gördünüz arkadaşlar. Kaybediyorduk ama kazandık.
Hadi. Uf, uf, uf. Ama sen çok oluyorsun be bebişim. Bebişim. Bebişim seni burada üzerler. Uf uf. Bebişim seni burada üzerler bebişim. Üzerler. Bu videodan bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bu video bu kadar kısa olsun. Bir dahaki videolarımız daha güzel ve daha önemli, daha kaliteli videolar olacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.